Sevgili seyirciler, Erkan Tan'la Başkent'ten devam ediyor. Stüdyomuzda Ankara Yeni Mahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar bulunuyor. Onunla sadece Ankara'yı, sadece Yeni Mahalle'yi konuşmayacağız. Milleti, memleketi, memleketin, milletin gündemini ele alacağız. Sizlerden gelen cep telefonu mesajlarını kendisiyle paylaşacağız. Küçük harflerle ve bitişik Erkan Tan yaz, boşluk bırak, kısaca görüşünü yaz, 3969'a gönder ki biz de seni millet ve memleketle buluşturalım ey seyirci. Günaydın efendim. Hoş geldiniz.
Günaydın, merhaba, sağ olun.
Sağ olun efendim. Şimdi sağ olun, biz de size hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun. Evet.
Siz şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok başarılı belediye başkanlarından bir tanesisiniz efendim. Ankara'da gerçekten destan yazıyorsunuz. Sizin yaptığınız çalışmaların bir kısmını yapsa iktidar belediye başkanı hemen kahraman ilan edilir. Allah var. Doğrusu bu. Fakat bu balyozla ilgili ne düşünüyorsunuz efendim? Mahkemelerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de bütün gazetelerde de o var şu anda.
Tabii bu belediye başkanlarının cevap vereceği bir konu değil ama ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak size şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Tabii ki yürekleri yakmıştır. Alınan, verilen karar tartışmalı, bir kısım vatandaşlar tarafından tartışmalı, bir kısım vatandaşlar tarafından olumlu gibi gösterilse de olay anlatıldığı kadarıyla sokaktan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bunlar bir arada kendi aralarında böyle bir darbe olabilir mi olmaz mı diye bir girişim içerisinde bulunmuşlar ama suç işlenmemiş. Suç işlenmemiş, suç işlenmiş gibi girişim mi yapalım mı yapmayalım mı?
Yani girişim yapalım mı diye, öyle mi? Size göre öyle mi?
Ama anlatılan öyle. Ben hukukçu değilim. Ama olay olmamış. Yani suç işlenmemiş ama bu suçların yüksek olduğunu her konuşan söylüyor. Askeri yetki, eski emekli paşalar da söylüyor, hukukçular da söylüyor. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Bu ülke darbelerden çekti. Ve bunu samimiyetle söylüyorum. En iyi bir askeri idare, en kötü bir sivil idareden her zaman için sivil idare daha makbuldür. Demokrasiyi artık içimize sindireceğiz. Ama insanlara öc alma duygusuyla, insanlara yani ayrıştırma, ülkemizi bölme, ülkemizin bütünlüğünü karartacak, ülkemizi karartacak durumlardan da herkesin geri durması gerektiğine inanıyorum.
Canım ya, CHP hep alkışladı darbeleri, darbecileri.
Bakın, hayır, CHP 12 Eylül acısını CHP'liler çekti.
Hep çanak tuttu onlara diyorlar.
27 Mayıs olmasaydı CHP iktidara gelecekti. Bize de öyle anlatılıyor. Vatandaşın 12 Eylül'de bütün solcular içeri girdi. Sosyal demokrat arkadaşlarımız içeri girdiler. <laughs> Onun acısını zindanlarda onlar çekti. Aileleri perişan oldu. Ya bunları tartışmayalım. Bakın,
Yani tabii diyorsun ki olanlar ortada, öyle mi?
Sayın Tan, Türkiye öyle bir konumdaki bugün her gün Anadolu vilayetlerine gencecik çocukların cenazeleri geliyor.
Olan olay ortada.
Bugün Türkiye'nin en önemli gündemi ülkenin bir parçasında çok büyük bir savaş niteliğinde olaylar var. Bunları söylüyoruz. Niye siyaset bunlara yoğunlaşmıyor da bizim idare ederler muhalefetiyle, iktidarıyla? Niye buna yoğunlaşmıyor? Bunun için ortak bir çözüm, ortak bir karar, ortak bir ülkemizin yararına karar alınmıyor da bunlarla uğraşıyoruz. Ben bunu söylemek istiyorum size. Yani bugün Türkiye'de dün kafalarından bir şey geçirmiş geçirmemiş, olmuş ama oluşmamış bir suçu bu kadar büyüterek, bu kadar insanları rencide. Bunların içerisinde çok değerli hizmet ediyor. Benim de tanıdığım paşalar var ve albaylar var. Ailelerini tanıdığım, bildiğim. O dağda taşta ve çeşitli bu ülkeye hizmet eden, teröristlerle mücadele eden kişiler de var. Tabii ki üzülüyoruz. Ceza alan herkese insan olarak üzülürüz. Ama bugün Türkiye'nin gündemi, bana göre siyasi gündemi, ana muhalefetiyle, iktidarıyla, muhalefetiyle, tümüyle terör sorununu ortak bir çözüm meclisteki en önemli görevi ona çözüm bulmaları gerekiyor.
E canım bulacağız, CHP ayak bağı oluyor diyorlar.
Yani geçen gün bir paşaya, benim bölgeme bir cenaze geldi. Aile çok böyle bir tedirgin bir şekilde Yuva köyüne gelen albaya, görevli gelen albaya söyledim. Dedim ki sayın paşam, sayın albayım, bu millet kınasıyla, poçusuyla, düğünüyle gönderiyordu çocuklarını askere. Ve aileler, analar, babalar askere evlat yetiştirdim diye övünüyordu dedim. Şimdi de nasıl askere göndermem diye çocuğunu askere göndermemek için uğraşanlar var dedim. Bu ulusu bu noktaya nasıl getirdik? Çözüm bu, sorun bu. Sorun, önemli sorun bana göre Türkiye'nin bu terör sorununa, bu terör sorunu hem ekonomiye zarar veriyor, hem ülkedeki yatırım yapmak isteyenlerin şevkini kırıyor, hem istihdama zarar veriyor, hem de bu ülkedeki kardeşi kardeşe, biri birimize olan itirazlarımızı, kinimizin artmasına sebep oluyor.
E canım biz yapacağız ama CHP engel oluyor, ayak bağı oluyor CHP diyorlar.
Yani CHP Ya buna da inanmak istemiyorum. Yani ben CHP'nin bir belediye başkanıyım ama sözcüsü değilim, yetkilisi değilim. Ama şunu söyleyeyim, iktidarın yeterli çoğunluğu mecliste var. İstediği kanunu istediği şekilde çıkarabiliyor. CHP'nin engel olsaydı 4+4+4'e engel olurdu. Ele olabilseydi.
Evet.
Yani şunu, bu gerçek değil.
Ya bu gerçek değil diyorsunuz değil mi?
Yani bu CHP ama iktidar şunu kafasına koymalı. Muhalefetsiz bir demokrasi olmaz. Uzlaşarak yaptığınız, eğer uzlaşarak, mümkün olduğu kadar uzlaşarak çıkardığınız kanun hem ülke için daha yararlı olur, hem de o kanunun yasallaşması, uygulanması daha kolay olur. Demokrasinin esas ana noktası uzlaşma rejimidir. Uzlaşma, yani her şeyi ben bilirim derseniz, benim düşüncem, benim penceremden bakarsanız o ülkede şeyi bitiremezsiniz, kargaşayı bitiremezsiniz. Bizde de oluyor. Yeni Mahalle Belediye Meclisi'ne başkanlık teklifi olarak bazı teklifler getiriyoruz. Muhalefet Partisi meclis üyesi arkadaşlarım daha doğru bir şey söylüyorlar. Çekelim bunu, bir düşünelim diyoruz. Ertesi hafta bakıyoruz onların dediği doğru, düzelterek tekrar geçiriyoruz. Bunun ne alakası? Önemli olan o işin, o yapılacak işin halkın istemleri doğrultusunda, halkın gönlünü büyük çoğunluğun kabul edecek doğrultuda yapılmasıdır. İktidar da yapsın bunu. Her getirdiğini aynen geçirmek için diye öbür tarafında görüşlerini alarak, ana muhalefetinde, muhalefetin de görüşlerini alarak çıkarırsa mecliste tıkır tıkır işler, demokrasi de tıkır tıkır işler. Seçim zamanı herkes çıkar, düşüncelerini söyler. Sandıkta da vatandaş işletiyorum, işletiyorum, işletiyorum.
Siz böyle işletebiliyor musunuz Yeni Mahalle Belediye Meclisi'ni?
Bugüne kadar hiçbir çok çok büyük, çok büyük, çok çok büyük bir sıkıntı meclisimizden görmedik.
Yani size göre muhalefet Adalet ve Kalkınma Partililer tabii.
Bütün yaptığım işlerde de iki partinin de, üç partiyi, CHP, MHP, AK Parti, bir de bağımsızlar var şimdi. Onun hepsinin ortak görüşünü alarak büyük çoğunlukla çıkarmaya çalıştık şeylerimizi, tekliflerimizi.
Büyük yatırımlar yapıldı Yeni Mahalle'de.
Evet, Yeni Mahalle 64 senelik belediye Sayın Tan. Sayın Ragıp Tüzün kurmuş Yeni Mahalleyi. O günden bugüne benden önce de ayrı belediye olarak 5 dönem var, ben 6. dönem. Bugüne kadar yapılan Yeni Mahalle'ye yatırımların tümünü katladık. Yeşil alanda katladık, kaldırımda, asfaltta, yol açmada, yani bir de sosyal tesislerde. Çok güzel tesisler kazandırdık.
Mesela.
Batı Kent Ticaret Kültür Merkezi'ni kazandırdık. Hem kadınlarımızın, gençlerimizin orada yeni emek kursları, demokratik kitle örgütleri, odaları, yeni mahalle belediye birimleri, hamamı, sineması, işte toplantı salonları, tiyatro salonu, nikah salonu, her şeyiyle. Nazım Hikmet Kültür Merkezi Ankara için bir kazanç oldu. Bugüne kadar 350 bin dolayında vatandaşımıza açtığımız hizmet.
Kaç kişilik salon?
2000 kişilik bir salon var, 550 kişilik bir salon var, 500 kişilik bir salon çok.
Evet.
Şey olarak nikah salonu. Nazım Hikmet çok güzel bir yatırım oldu. Yaşlı Yaşam Merkezi'ni bugünlerde açıyoruz. Bakın huzur evi demiyorum. Yaşlı Yaşam Merkezi bitti o da. Yani burada insanlar ikinci baharını yaşıyor.
Sonra belediyeyi borca batırmışsınızdır.
İkinci baharını. Hayır, ben borç ödedik, borçları düşürdük, önemli bir miktarda düşürdük. Kimseye kendi ihtiyaçlarıyla, kendi imkanlarıyla Yeni Mahalle Belediyesi'ni götürüyoruz. Ve benim devraldığım ciddi bir borcu da önemli bir miktarda düşürdük. Kimseye kapımızda borcu olmayan bir belediye yarattık. Torba yasaya girmedik çünkü hiçbir resmi kuruluşa günü geçmiş bir borcumuz yok. İşçimize, memurumuza gününde maaşını ödüyoruz. Kıdem tazminatını gününde, ikramiyesini gününde ödüyoruz. Ve böyle devletin de gününde sözünü verebildiği belediyelerin adı kötü çıkmış Sayın Erkan. Yani bu aldığını vermez, verdiğini almaz hesabı. Biz alacağımızı da alıyoruz. Borcumuzu da ödüyoruz. Ama Yeni Mahalle'ye de Yeni Mahalle biliyorsunuz %38'i imarlı alanın Ankara'nın. Yani biz %38'ine hizmet götürüyoruz. Çöpünü alıyoruz, insanların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Şimdi Şentepe'de yapılan Çayyolu'nda görülmüyor. Çayyolu'nda yapılan Yeni Mahalle'de görülmüyor. Yeni Mahalle'de yapılan Batı Kent'te, Varlık'ta, Gazi Mahallesi'nde görünmüyor. Yani biz bütünüyle her noktaya bize oy versin vermesin, köylerimiz var 13 tane. Onlar dahil hepsine hizmeti götürmek için uğraş veriyoruz ve götürüyoruz. Ve bir devrim yarattık Yeni Mahalle'de. Hizmet olarak hakikaten çok büyük yatırımlar yaptık. Makine parkımızı çok güçlendirdik. 300'e yakın yeni araç aldık. Yeni dozer, kepçe, finişer, otobüs, engelli aracı, cenaze aracı, ambulans. Yani vatandaş ne isterse bizden o aracı alma imkanı var, ona yardımcı olmak.
En önemlisi uzlaşmayla çalışıyorsunuz.
Uzlaşmayla çalışıyor.
Çok önemli bir husus bu.
Yani bu doğal.
Yani CHP'li olup da AK Partilileri dinleyen, MHP'lileri dinleyen önemli bir konu bu.
Benim yani bu ülke, evet, bu ülke ne çektiyse radikallerden çekti. Uzlaşma tavrını, siyasetçi uzlaşma tavrını bir kenara bırakmamalı. Ben sokağa çıktığımda bana oy vermiş vermemiş, benim gibi düşünüyor düşünmüyor, dini, dili, ırkı, mezhebi, benim için hiçbir şey ilgilenmiyor. O benim Yeni Mahalle'de bir vatandaşım. Yapmam gereken bir şey varsa, yasal olarak yapmam gerekerse o vatandaşın işini görmek benim görevim. Onun için geldim ben Belediye başkanı oldum. Onun için sokakta en çok gezen belediye başkanıyız. Vatandaşımız da yapılanlardan memnun. Bizi üzen, yine söylüyorum, bu ülkede, bu ülke çok güzel bir ülke. Bu coğrafya çok güzel bir coğrafya. Bu bir 3,5 senedir devleti tanıma fırsatı buldum. Ben özel sektörden geliyorum. 3,5 senede öğrendiğim tek şey şu. Bu ülkenin kaynakları doğru ellerde, doğru şekilde kullansın. Çoğu sorunlarımızı, çoğu imkan, bugünkü var olan sorunların büyük ölçüde çözülebileceğine yürekten inanıyorum. Bu ülke büyük bir ekonomi. Türkiye büyük bir ekonomi. Kimse Türkiye'yi küçük görmeye kalkmasın. Ben dünyanın çeşitli ülkelerini de gördüm. Türkiye, o ufku, o Türkiye'nin büyüklüğünü hazmedecek, onu görebilecek insanlar tarafından idare edildiğinde, doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle Türkiye'yi çok iyi yerlere taşımak mümkün. Ve bunu önce kaynakları doğru yerde, doğru zamanda, doğru harcayacaksınız. Bizim için
Hep vermişsinizdir CHP'lilere ihaleleri.
<laughs> efendim ihaleler yasa o gereği. Bizde ben bütün encümene AK Parti, MHP, CHP grubunun hepsinin temsilcileri var. Ayrıca memurlar var. Bugüne kadar hiçbir ihaleye girmedim. İnternete bağladım. İhalelerin tamamı internet vasıtasıyla bütün halkı duyuyor. Herkes girebiliyor ve girmelidir de. Ve bugüne kadar da en uygun fiyatla ihale biz kim almış, partili almış, partisiz bilemem ben. Evet. Yani şey olarak önemli olan bana ucuz kim yapmış, kim doğru yapmış, kim hem doğru yapacak, kaliteli yapmış.
Hem ucuz hem doğru. Ucuz da yetmez. Evet.
Beni ilgilendiren o, ben işin o yönüne bakarım. Evet, yani sonuç olarak şunu söylemek isterim ki bu konuda belediyeler eğer çalışmalarını, bütçelerini denk bütçe yapabilirlerse, yani geliriyle giderini dengeleyebilirlerse daha çok yatırım yapma imkanına kavuşurlar. Ama 250 lira gideri, 150 lira geliri olursa mutlaka malı aldığı malı da pahalıya alır, verdiği ihaleye de çok kişi girmez, daha yüksek fiyatla verir. Eğer parayı tüccar veya müteahhit alabileceğine inanırsa, zamanında alabileceğine inanırsa, bu ticaretin kaidesidir. Daha uygun fiyatla, daha uygun şartla belediyelere de mal verme imkanı olur. Büyük çoğunlukla belediyelerin pahalı mal alması veya daha yüksek fiyata mal yaptırmalarının altında müteahhit veya mal veren firmaların gününde zamanında alacağını alamamasından kaynaklanıyor. Biz onu da çözdük. Mümkün olduğu kadar gününde zaten.
Yani yeşil alan dediniz.
Yeşil alan konusunda Çok önemli adımlar attık. Bakın,
Kaçtı kaç oldu? Rakamlar istiyorum ben Fethi Bey.
ben size şunu söyleyeyim. 2 milyon 700 bin metrekare ben yeşil alan aldım. Küçük büyük parklar. Bugün 100'e yakın park yaptım. 1 milyon 250 bin metrekare yeni mahalleye yeşil alan kazandırdık. 3,5 senede. Birisi 64 senede kazandırılan, birisi 3,5 senede kazandırılan.
Peki kapalı alan, hizmet alanı.
Hizmet alanı olarak 40 bin metrekare, 30 bin metrekaresi oturduğum bina.
Hı.
40 bin metre, belediye 30 bin hizmet.
Zaten Yeni Mahalle Belediyesi hizmet binası yani. O müdürlüğü, bu müdürlüğü, şu müdürlüğü.
30 bin metrekare bina, 30 bin metrekare bina aldım. Şu anda 105 bin metrekare bina bitirdim. Yeni mahallenin genci için, yaşlısı için, engellisi için, eğitim için, sağlık için, engelli için, tüm kültür için 105 bin metrekare binayı Yeni Mahalle halkının 5 yıldızlı inşaat, halkının hizmetine sunduk. Yani her konuda
Ve diyor ki iktidar, kardeşim sen söylüyordun seçim meydanlarında ey Kemal Kılıçdaroğlu, kendi belediyelerinde yap da görelim söylediklerini diyordu.
biz onları yaptık, biz onları yaptık.
Hangisini yaptınız?
Bakın, altyapı konusunda da, üst yapı konusunda da, sosyal konularda da Yeni Mahalle Belediyesi önceliği.
Yok şu bize taşeron işçiliği bitirdiniz mi siz?
Mesela bak, efendim, taşeron işçi, biz taşeron işçi almıyoruz.
Taşeron işçi. Ne?
Biz sadece şirketimiz vasıtasıyla, biz bir Yeni Mahallenin bir tane şirketi var, o şirket vasıtasıyla işçi alıyoruz. Ama bizim mal aldığımız temizlik işi mesela,
Hayır, Kemal Kılıçdaroğlu'nun meydanlarda söylediğini kaç tanesini yaptınız?
evet bize bir
Hangisini yaptınız? Mesela kartla fakirlere yardım dağıtmayı yapabildiniz mi?
bakın ben size söyleyeyim. Onu ilk defa Yeni Mahalle Belediyesi, Yeni Mahalle Belediyesi yeni kartı hayata geçiren, biliyorsunuz biz bundan önceki programlarda da sizinle konuşmuştuk. Şu anda ben o zaman söyledim. Sağ elin verdiğini sol el görmeli.
Tamam.
Yardıma karşı değiliz. Ama yardımı verdiğin insanın onurunu incitmemeli. Onu komşusuna karşı rezil duruma düşürmemeli. Biz yeni kartı çıkardık. 2400 aile, bu sene içerisinde de inşallah 3000 olacak. 2400 aile hesabına, ailenin hanımının hesabına para yatıyor ve o hanım 200 YTL'yi gidiyor sizin hanımınız gibi, benim hanımım gibi çocuğuna, çoluğuna, evine ne ihtiyacı varsa Yeni Mahalleli esnaf da ona özel indirim yapıyor. 40 lira kadar da o tahmin ediyorum. 240 liralık bir alışveriş yapma imkanını 2 ayda bir.
Her ay. Güzel.
2 ayda bir yatırıyoruz ve bunu tıkır tıkır işletiyoruz. Bunu yapabildik ve bunu örnek aldı. Diyanet İşleri bu sene Ramazan'da kartla, benim yaptığım kartla dağıttı yardımını.
Rahat.
Yani kart verdi vatandaşa, öyle malzeme yerine kart verdi. Demek ki yapılabiliyor bu. Ben isterim ki bütün Türkiye'de bu yapılsın. Yani insanlarımızın onuruyla, haysiyetiyle, bizim de Türk milletinin gerek tabii imkanları ölçüsünde ve imkanları ölçüsünde.
Yani daha geniş bütçe olsa daha çok yardım olabilir değil mi? Çünkü sonuçta imkanlar ölçüsünde oluyor bu.
Bu büyük şehirde yapabilir, başka şeyler de yapabilir. Bunun anlamı, özü şu: İnsanlarımızı rencide etmemek. Ha, esas siyasetçilerin görevi o insanları yardım alacak duruma düşürmeyen bir devlet. Herkesi işsizlik sigortası, yoksulluk maaşı olan bir devlet.
Evet.
Genel idarenin yapacağı o. Biz yerel yönetim olarak kendi vatandaşımıza sahibi o şekilde çıktık. Yani bakın, ilk defa bir zihinsel engelliler yaşam merkezi yaptık. Bakın en zor, bana göre Ankara'da ilk, Türkiye'de de ilk.
Türkiye'de mi ilk?
Yani bana söylenen, derneklerin söylediği çok güzel. Ve burada hem terapi, sağlık vereceğiz, hem eğitim vereceğiz, hem yatırıp içireceğiz. Bu çocuklar, bunlar en zor engelli grubu. Yani ailelerine en çok sıkıntı veren grup. Bu gruba sahip çıktık ve Cumhuriyet'in başkenti Ankara'da bir engelli yaşam merkezini gerçek.
Ya Erkan Tan, bu CHP'li belediyeler sadece konser yapar, rakı içerler. Sen boş ver bunları. <laughs> Ne diyorsunuz? Celil bu mesajı söyle göndermiş.
Vallahi biz konserde yapıyoruz.
Yapıyor.
İhtiyaç. Bakın ben size söyleyeyim. Vatandaşa bakın
Tabii ihtiyaç olmasa binlerce kişi gelmez dinlemeye canım.
konser de bir ihtiyaç. O insanları keşke bütün insanları bir sevgi içeri etrafında toparlayabilmek de ayrı bir bu ülkeye yapılacak hizmet. Onun dışında bakın ben camilere de, camilerin, tüm camilerimizin eksikliklerini gideriyoruz.
Ya CHP camiye yardım filan yapmaz.
Bakın onun dışında okullarımızın <laughs>
CHP caminin yanından bile geçmez CHP diyorlar.
evet. Ve ben bütün vatandaşlarım, beni dinleyen vatandaşlarım biliyor.
Tamam söyleyin.
Ben dışarıya gittiğimizde, siz de gidiyorsunuz. Bir kilise, tarihi bir kiliseyi görüyoruz. İçeri giriyoruz. Tuvaleti ihtiyacımız oluyor. Bakıyoruz pırıl pırıl. Ama ben bir yeni mahallede her hafta bir cumaya başka bir bölgede giderim. Ve gördüğüm manzara, tuvaletleri, çevre düzeni, abdestlikleri, boyası, badanası, bunları tespit ettim. Bu bütün bölgemdeki camilerin bu ihtiyaçlarını bugüne kadar giderdik, gidermeye de devam ediyoruz.
Ne yaptınız?
Ve bunların boya badanasını, tuvaletlerini yeniledik, çevre boyasını, çevre düzenini yaptık.
Abdest alma yerlerini düzenledik. Yani bunların ihtiyacı o caminin daha iyi şartlarda vatandaşımızın ibadet alması hangi ihtiyaç varsa halılarını yeniledik, halılarını temizledik, temizliyoruz, camlarını temizledik ve vatandaşlarımız daha hijyen şartlarda, bizim dinimiz temizlik üzerine kurulmuş bir din. Ruh temizliği, beden temizliği, çevre temizliği. Biz bunu gerçekleştirmek için Yeni Mahalle'de camilerimize sahip çıktık. Okullarımıza sahip çıktık. Bakın ben iddia ediyorum. 146 devlet okulu var, 57 özel ve vakıf okulu var benim bölgemde. 148 devlet okulu var. 148 okulda 118 bin öğrenci okuyor. 57 okulda 13 bin küsur öğrenci okuyor. Varlıklı çocukla fakir aile çocuklarının aynı şartlarda, aynı hijyen şartlarda, aynı fiziki şartlarda okumasını Yeni Mahallenin okullarında sağladık. İddia ediyorum bugün Türkiye'nin en dinamik devlet okulları, temiz, hijyen, boyası, badanası, çevresi, laboratuvarı, o temiz olarak okullar Yeni Mahalle okulları. Bunu ben söylemiyorum.
İddia ediyorum diyorsunuz.
Bunu bu Ankara'mızın çok değerli İl Milli Eğitim Müdürümüz de teşekkür etti bana. Biz bunları yapmak zorundayız. Devletin kurumları birbirleriyle kavga etme yerine birbirlerine uyum içinde çalıştıklarında vatandaşımız bundan memnun. Sağlık ocaklarına sahip çıktık. 11 tane sağlık ocağı yaptım. İl Sağlık Müdürlüğü'ne devrettik. Vatandaşımız benim için ayağında sağlık hizmeti alması. Hastane yaptık Çayyolu'na. Gazi Üniversitesi'ne verdik ek bina olarak. Yine diş kliniği açtık. Gazi Üniversitesi diş Karşıyaka'da diş kliniği. Binlerce kişi orada gidiyor, sağlık hizmeti alıyor. Bizim için vatandaşın Yeni Mahalle'de ve devletin yapması gereken işleri gününde.
Nüfus müdürlüğü yaptınız galiba.
Bakın nüfus idarelerini getirdik. Batı kente, Çayyolu'na. Her şeyini ben yaptım. 3 tane mühür getirdi nüfus müdürlükleri. Niye yaptım onu? 30 kilometre Yeni Mahalle'ye gelip bir tane belge alıyor vatandaş. Ayağında orada alıyor. Çayyolu'nda alıyor.
Ya binayı yaptınız.
Bu binanın bir odasını benim yaptığım semt birimine bir büyük bir odasını Nüfus İdaresi Müdürlüğü yaptık. Batıkent Ticaret Kültür Merkezi'nde Nüfus İdaresi Müdürlüğü yaptık. Ve vatandaşımız orada.
Yani nüfus müdürleri mühürü alıp geldi, öyle mi?
Nüfus Yeni Mahalle'ye gelmeden geldiler. Her şeyini biz yaptık.
Bilgisayarı da mı verdiniz?
Her şeyi, her şeyi, her şeyi biz kasasına varasıya biz verdik. Ve önemli olan vatandaşın ayağına devletin hizmetinin götürülmesi. Kim götürürse götürür. Ben onun eksiğini tamamladım. Onlar da görevini yapıyorlar şimdi. Vatandaş da bundan mutlu. Hatta Çankaya'da, Çayyolu'ndaki açtığımız Nüfus İdaresi Müdürlüğü'nden Çankayalı vatandaşlar da yararlanıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bunları yaptık. Bunlar aslında bizim görevimiz değil. Yasalar gereği Camiler, okullar, işte sağlık ocakları vesaireler. Ama kurumların birbirine yetişemediği yerde öbür kurumun ona destek olması gibi bir yasada sıkıntı da bir protokolle bunları yapabiliyorsunuz. Ve yapacağız. Bu ülkede birliği, bütünlüğü mutlaka sağlayacağız. Bu ülkenin kuruluş felsefesine uygun bir idareyi mutlaka Türkiye'ye egemen kılacağız. Başka çaremiz yok.
Yok, peki.
Cumhuriyetin değerlerini de yaşatacağız. Bu ülkenin kuruluş ve nasıl beraber kurduysak, bu ülkeyi beraber savaştık, beraber kurduk, beraber yaşadıysak herkes bunu içine sindirmeli, beraber de yaşamaya mecbur. Ben ona bir nebze katkı yapmak için Yeni Mahalle'de herkese, her düşünceye saygılı olarak hizmet vermeye çalışıyorum. Bu fırsatı verdiği için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Biz de görev ifa ediyoruz sizin ifade buyurduğunuz gibi.
Evet, evet, evet.
Evet, Türkiye'nin değişik belediye başkanlarını yaptıkları hizmetleri sizlere duyurmak üzere misafir ediyoruz ki siz de yakasına yapışın. Kendi belediye başkanınızdan isteyin bunları. Bak yapan var, siz de yapın diye başarılı çalışmalarıyla bilinen tanınan Ankara Yenimahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar. Sizinle ve bizimle birlikte hürmet ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağlıklı ve huzurlu bir gün ve hafta geçirmenizi diliyoruz. Tabii size de reklamlar var. Ayrılmayın televizyonunuzun başından. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru başladı. Bir de oraya mı gideceğiz? Yüksek Süper Temyiz Mahkemesi mi olacak Anayasa Mahkemesi? Bütün bunları konuşacağız efendim. Anayasa Mahkemesi'nden misafirimiz var. Doktor Bahadır Kılınç, Anayasa Mahkemesi Genel Sekreter Yardımcısı. Reklamlardan sonra sizinle ve bizimle birlikte olacak.